Merhaba dostlar, hepiniz Kripto Tefo kanalına hoş geldiniz. Hepinize bir pazartesi sabahından mutlu haftalar dilerim öncelikle. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin'i inceleyeceğiz. İlk önce biraz Bitcoin hakkında konuşmak istiyorum çok kısaca. Bu beyaz çizgiyi zaten e, zibilyon kere bahsettik. Bu kırılımın çok sağlıklı olmadığını düşündüğümü söyledim ve Bitcoin bu noktada bir akümülasyon içine girdi. Bakın ee, şu noktalarda. Daha sonra oradan sıçrayarak yaklaşık kırk üç bin dolara kadar da yükseldi dostlarım. Şu anda <clears throat> bir kırk üç bin beş yüz e, denemesi gelebilir Bitcoin'de. Onu söyleyeyim. Shiba'ya geçelim. Shiba neden bu kadar yükseldi? Bir anda neden bu kadar sıçrama yaptı? Yani yirmi dört saatlik yüzde yirmi beşlik bir yükseliş neden yaptı? Dünkü videoyu e, bilenler bilir. Zaten bu noktalarda çektiğimiz videolar Shiba Coin dibin dibi, evet, e, şeye de düşürüyorduk. Dibin dibi noktasında dedik. Yani ben kendim ekleme yapacağımı söyledim. Ekleme de yaptım. Ekleme yapmaya da devam edeceğimi sizlere söyledim ama yatırım tavsiyesi olarak değil. Hani bilgi amaçlı. Mesela dedim ki ben buradan ekledim dostlarım. Ben buradan ekledim dostlarım. Siz de eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz veya eklemezsiniz. Sonra Shiba dostlar bu iki bin üç yüz bandıyla e, yani güçlü bir boğa mumuyla kırıp tık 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 ilerledi. Şu anda üç bin bandımız var. Önümüzdeki direnç Shiba'da üç bin bandı. Belki burada bir e, flama formasyonu da görebiliriz. Şu an için erken. Ama hacim düşmüş altı yüz elli üç milyon dolar. Bu hacim sekiz yüz milyonlara kadar yükselmişti. Dün de yüz milyon küsurlardaydı biz videoyu çekerken. Yani Shiba'nın geleceği e, parlak dostlar orta vadede diye düşünüyorum. Ama buranın da kırılması lazım. Bu üç bin bandının üstüne çıkmamız lazım. E, Bitlo nokta com Türk borsası dostlar. Burada da e, Dogecoin var. Shiba Coin daha gelmedi. Canlı destekleri de var. Uzun süredir e, pazardalar. Ben bana sorarsanız hani borsa hocam hangi borsa? Bitlo nokta com'u öneriyorum. Haberiniz olsun. Kayıt linkini de açıklamalar kısmına koyarım. Shiba ile ilgili herhangi bir e, güncel bir haber yok. Yeni haber. Dün bu haberi zaten sizlerle birlikte paylaştık. Ama dediğim gibi yani şu andan bu dakikada alınır mı diye sorulur mu? Sorulur. Tabii ki sorular gelecektir ama çok da mantıklı değil. Çünkü neden biz burada ne kadar durmuş Shiba? yirmi iki Ocak altı Şubat. Yani yaklaşık bir iki hafta durmuş. iki haftadır her videoda buradalar eklemek için çok güzel yerler diye ikaz ettik. Artık iki bin üç yüzden üç bine gitmiş. yüzde ellilik bir yükseliş yapmış mesela. Hocam alınır mı? Alınır ama buradan düşerse üzülmek, daralmak yok dostum. Budur yani. Şu anda bir akümüle de olabilir. iki bin sekiz yüz arası, iki bin altı yüz arası da gidebilir Shiba. Haberiniz olsun. Herhangi bir haber yok. Bu pump'ın sebebi neydir vesairedir. Bir balina mı girdi olaya? Hiçbir bilgimiz yok dostlar şu anda. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Umarım haftanız güzel geçer. Kanala abone olmayı unutmayın.